Sporyayın TV'den herkese merhaba. Günün gazete manşetleriyle karşınızdayız. Evet, Habertürk gazetesiyle başlıyoruz. Basketbol haberiyle Pardon Usta başlığını atmış Habertürk. Fenerbahçe Ülker'in hocası Obradovic'in Panathinaikos'ta yardımcılığını yapan namağlup Banvit'in koçu Itoudis eski ustasına karşı ilk maçını farklı kazandı. Boynuz kulağa geçer atasözünü de haklı çıkardı. Evet, Türk Hava Yolları Euroleague'de yoluna kayıpsız devam eden Fenerbahçe Ülker ikinci ve en ağır derbi ligin yenilgisiz lideri Banvit'e deplasmanda farklı kaydederek yedi. 91-76 skor. Oyun karakteristiği itibariyle hareketli uzunların kalabalığı açısından benzerlik taşıyan iki takımın mücadelesinde fark motivasyondu. Sarı lacivertlerin en önemli artısı olan oyun disiplini ve konsantrasyonun yerinde yerler istiyordu. Banvit hareketli uzunu Davis'ten 20 sayı çıkarırken Vidmar'ı tribüne gönderen Kanarya'nın üçlü uzun rotasyonundan skora yansıyan total rakam ancak 20'yi buldu. Vidmar'ın pota altına getirdiği sertliğin tribünde kalışı Kanarya'nın boyalı alanı sürekli yardım getirmesi zorunluluğunu doğurdu. Bu da rakibin dış atıcılarının ekmeğine yağ sürmüş oldu. Evet, Formula 1'den bir haber. Vettel'den mutlu son. Formula 1'de son yarış Brezilya GP'sinde de kazanan Sebastian Vettel oldu. Alman yıldız üst üste 9, toplamda da 13 yarış zaferiyle Schumacher'in rekorunu egale edip sezonu yine zirvede noktaladı. Evet, Fila derbisi Cimbom'un Acıbadem Bayanlar Ligi'nin derbisinde Galatasaray'dayken Beşiktaş'ı set vermeden yendi. Cimbom'da sayı yükünü Montana ve Nirman üstlendi. Karşılaşma 3-0 bitti. Evet, Anadolu Efes evde farklı demiş. 95-79 Anadolu Efes Türk Hava Yolları Euroleague'de dış sahada arka arkaya aldığı mağlubiyetlerin ardından Beko Ligi'nde tırmanışa devam etti. Olin Edirne'yi Abdi İpekçi'de 95-79 yenerek 5'te 5 yaptı. Henüz ilk çeyrekte hücumdaki etkinliğiyle 13 sayılık farkla ulaşan lacivert beyazlılar potasında 29 sayı gördü. İkinci periyoda karışan devreyi 53-44 onda kapadı. Üçüncü çeyrekte Birkan, Vasiliadis, Doğuş ve Savanovic ile coşan Efes son periyotta 80-57 üstünlükle girdi. Son çeyrekte farkın avantajını kullanan ev sahibi maçtan 95-79 galip ayrıldı. Evet, bir haberde engelsiz aslanlar fark attı demiş. Garanti Tekerlekli Sandalye Basketbol Süper Lig'in ikinci haftasında Galatasaray Ordu Belediyesi'ni 103-36'lık skorla rahat yendi. Engelsiz Aslanlar maçın derbisinde 54-24 önde tamamladı. Evet, yine Habertürk'le devam ediyoruz. Bana sen lazımsın. Galatasaray'dan bir haber. Drogba'nın yedek kalmasının nedeni Mancini'nin Real Madrid'i düşünmesi. Galatasaray'ın İtalyan hocasını Sivas maçı öncesi ünlü isimle görüştüğü ve sana Madrid'de daha çok ihtiyacım var diyerek dinlendirdiği öğrenildi. Drogba çarşamba günü yeniden 11'de olacak.
Evet, ocağımız sönüyor. Beşiktaş yönetici Deniz Atalay, Ocak ayında yapılan transferlerden verim alamadıklarını belirtip Gökhan Süzen, Deltino ve Niang'ı gördük, devre arası transferlerine karşıyım dedi. Evet, tribünde kavga, 12 gözaltı. Hüseyin Avni Aker Stadyumunda oynanan Trabzonspor Eskişehirspor maçının 50. dakikasında Bordo Mavili taraftarların bulunduğu deniz tarafı kale arkası tribünde kavga çıktı. Polisin de müdahale ettiği ve yaklaşık 5 dakika süren kavgada 24 yaşındaki Kemal K. kesici aletle vücudunun çeşitli yerlerinden yaralandı. Polis kavga ile ilgili 12 kişiyi gözaltına aldı. Evet, Numune Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan Kemal K. ise yapılan tedavinin ardından taburcu edildi. Olayla ilgili soruşturma sürdürülüyor. Evet, Henrique'den bir haber var. Paulo Henrique Golrique diye bir başlık atmış Habertürk. O attıkça Trabzonspor kazanıyor. Ligde arka arkaya 4. golünü kaydeden Brezilyalı Eskişehir galibiyetini de getirdi. Avrupa'da ve Süper Lig'deki toplam gol sayısını 14'e yükseltti. 4 olur mu? Oldu. Fenerbahçe'den bir haber. Selçuk Şahin kulübede Mehmet Topuz 90'da yine atacağız dedi. Ben de yahu 3 kere oldu, bir daha olur mu dedim. Sonunda yine oldu ifadesini kullandı. Evet, Fenerbahçe yine ölüp ölüp dirildiği bir maçı son dakika golüyle kazanmasını bildi. Sarı lacivertler skor 1-1 olduktan sonra Medical Park Antalyaspor kalesine yüklendikçe yüklendiler ama gol bir türlü gelmiyordu. İşte bu dakikalarda Fenerbahçe kulübesinde de heyecanın en üst seviyeye tırmandığı ortaya çıktı. Karşılaşma sonrası kulübede yaşanan olaylar. Evet, Selçuk kazandığımız için mutluyuz tabii. Herkesi kutluyorum. Son dakikaya kadar kovaladık. Golü kovaladığımız dakikalarda Mehmet Topuz yine 90'da atacağız dedi. Ben de yahu 3 kere oldu, bir daha olur mu dedim ama sonunda yine oldu. Son dakikada olsa golü bulduk, kazandık. Aslında maçı çok önce de koparabilirdik ama sonuçta 3 puan aldık demiş. Evet, Sergen'in de var. Evet, Gaziantepspor ile anlaşarak teknik direktörlük macerasına atılan Sergen Yalçın dün takımının başında ilk maçına çıktı. Kırmızı Siyahlar Kamil Ocak stadındaki karşılaşmada Sanica Boru Elazığspor'u ağırladı. Mücadeleye müthiş başlayan Antep ikinci dakikada Cenk Tosun ile öne geçti. 31'de ise Stankevic'in ters bir vuruşla kendi ağlarını havalandırdığı ilk yarının skorunu belirledi. 1-1 oldu. İkinci 45 dakikada ise ev sahibinin şovu vardı. 64'te Turgut Doğan Şahin Antep'i tekrar öne geçirdi. Durum 2-1 oldu. 71'de yine sahneye çıkan Turgut Doğan Şahin Ivesa tarafından düşürüldü. Antep penaltı kazandı. Taraftarlar Sergen tezahüratlarıyla duran topların efsane ismi genç hocaya beyaz noktaya davet etti. Ancak topun başına Sergen Yalçın değil Muhammed Demir geçti ve skoru 3-1 yaptı. 81'de Sana Elazığ 10 kişi bıraktı. Sergen Yalçın 4 haftadır kazanamayan son 3 maçını ise kaybeden Antep'teki kariyerini 3 puanla başlamış oldu.
Evet, Hürriyet'le devam edelim. Herkesin görevi belli demiş Mancini. Her şey Mancini'nin kontrolünde. Galatasaray hocası Sivas maçından önce yönetimi bilgilendirdi. Roberto Mancini hafta içinde sarı kırmızılı yöneticilerle gerçekleştirdiği sohbette her maç öncesi hangi futbolcunun hangi atışı yapacağını açıklıyorum. Bu konuda takım içinde belirli bir düzenimiz var dedi. Evet, yine Sergen'le ilgili bir haber. Sergen geldi, galibiyet geldi. Teknik direktör görevini Sergen Yalçın'ı getiren Antepspor ilk maçında Elazığspor'u 3-1 yendi. Evet, boynuz kulağa geçiyormuş. Yine basketboldan bir haber. Itoudis öğretmen olarak gördüğü Obra'nın Fenerbahçe'sini bozguna uğrattı. Sarı lacivertler Roland Davis işbirliğiyle deviren lider Banvit 7'de 7 yaptı. Avrupa'da rakip tanımayan Fenerbahçe Ülker, ligde Tofaş'ın ardından Bandırma deplasmanında da hayal kırıklığı yaşadı. Trabzonspor'dan bir haber. Trabzonspor'un 41.461 kişilik yeni stadında ilk harç dün konuldu. Bordo Mavilerin 2015'te açılacak stadın temelini atan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, tesisin manzarasına dikkat çekip Trabzon şivesiyle bu manzarayı görüyor musun demiş. Evet, siyaset sokmayan tek başkanım. Kulübede siyaset sokmakla suçlanan Trabzonspor Başkanı İbrahim Hoca Osmanoğlu, ben Trabzon'u siyaset sokmayan tek başkanım. Bu ülkede eğer hizmet eden bir lider varsa onun için spor adamı da konuşur. Çünkü konuşmamız lazım şeklinde konuşmuş. Evet, SS'de fırtına biçti. Trabzonspor Onur'un devleştiği maçta 3 puanı Henrique ile ulaştı. Evinde Rize, Karabük, Konyaspor ve Elazığspor'u geçip Sivas'ta yenişemeyen Bordo Maviller Eskişehir'i yıktı. Trabzon'da Olcan ile Malo'da, SS'de ise Kamara direğe takıldı. Evet. Yine Fenerbahçe'den bir haber. Ersun Yanal son dakika gollerine ilginç bir yorum getirmiş. Şans değil 4 defa, şans dediğin 4 defa gülmez. Maçı istiyor ve emeğimizin karşılığını alıyoruz demiş. Fenerbahçe Teknik Direktörü bir kez değil tam 4 maçtır 90 artılarda bulduğumuz gollerle kazanıyoruz. Bu yaşanan şans olduğunu söylemek yanlış olur demiş. Evet, Fanatik'in haberiyle devam edelim. 90 artı 6 başlığı atmış. 90 dakika boyunca sayısız fırsat kaçan, onca gol ve gitmek üzere olan 2 puan. Ama Fenerbahçe bu pes etmek nedir bilmiyor. Dün perdeyi Webo açtı. Final sahnesinin aktörleri ise bambaşkaydı. Emenike son dakikada yıkılmak bilmedi. 6 pasa kadar gidip sezonun asistlerinden birini çıkardı. Pusuda bekleyen Sow bitirici vuruşu yaptı. Sarı lacivertler Kasımpaşa, Erciyes ve Bursa deplasmanlarından sonra Antalya'da da son sözü söyledi. Puan farkı şimdiden 6 ve Fenerbahçe artık zirvede tek başına demiş.
0'dan 3'e Diarra'nın son saniyedeki pozisyonu sadece gol kaçırmak değil, başka türlü bir şey. Gerçekten inanılmaz. Tıpkı dönen topta Emenike'nin iki savunmacıyı silindir gibi geçip Sova gol attırması gibi Fenerbahçe 0 puandan 3 puanı korkunç bir hızla koştu demiş Mehmet Demirkol yazısında. Evet. Yine Fenerbahçe derbi seyircili. Evet. Taraftarın kötü ve küfürlü tezahürat yapması durumunda Beşiktaş maçını seyircisiz oynama tehlikesi yaşayan Fenerbahçe bu tehlikeyi atlattı. Sarı lacivertli renklere gönül verenler dün gece sadece takımlarını destekledi. Fener bunu hep yapıyor demiş. Son dakika veya uzatma golleriyle kazanmak Fenerbahçe'de gelenek haline geldi. Sarı lacivertli ekip Kasımpaşa 3-2, Erciyes 2-1 ve Bursaspor'dan 3-2. Sonra dün de Antalyaspor'u 90. dakikada bulduğu golle devirdi. Evet, yine Henrique atıyor, fırtına esiyor. Dünkü maçla ilgili. Aman nazar değmesin. Bu söz Trabzonspor'un hocasına ait. Sahalardaki yenilmezlik serisinden bahseden Mustafa Reşit Akçay, inşallah göze gelmeyiz. Eskişehir karşısında hak ettiğimiz bir 3 puanı aldık demiş. Evet, Trabzonspor'un stat açılışı hayırlı olsun. Evet, başkan kapasiteyi arttırdı demiş. Trabzonspor'un Akyazı tesislerinin temeli dün Başbakan Recep Tayyip Erdoğan tarafından atıldı. Bordo Mavili ekibin maçlarında oynayacağı 40.061 kişilik stadı bulunan tesis tamamlandığında Avrupa'nın en modern spor komplekslerinden biri olacak. Evet, bugün de gazete manşetlerinin sonuna geldik. Yarın tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.